Gripin etkeni influenza adlı virüstür. Virüs damlacıklar ile etrafa yayılır ve solunum yolu ile bulaşır. Grip aşısı, grip hastalığından korunmak için uygulanan tıbbi prosedürdür.
Herkese merhabalar. Havaların soğumasıyla birlikte salgınlarımızı görmeye başladık bizler polikliniklerimizde. Sizlere bugün bu salgınları önlemede grip aşısının etkisinden bahsetmek istiyorum. Grip aşısı, grip hastalığından korunmak için uygulanan tıbbi bir prosedürdür. İnaktif ölü virüs aşısıdır. Bu nedenle kişi aşıyı olduktan sonra genellikle hastalık görmeyiz biz hastamızda. Grip aşısı kişilerde grip hastalığına karşı bağışıklık yanıtının oluşması için yapılıyor. Bu bağışıklık yanıtı da aşı yapıldıktan 2 hafta sonrasında başlıyor. Kimlere grip aşısı öneriyoruz? Özellikle 65 yaş üstü hastalarımıza, 65 yaş altında kronik hastalığı olan hastalarımıza, bağışıklık sistemini zayıflatıcı hastalığa sahip olan hastalarda ve çocuk grubunda özellikle öneriyoruz. Ama grip olduktan sonra bunu çok ağır atlatan, günlük hayatı sekteye uğrayan hastalarımızda da biz grip aşısını öneriyoruz.
Aklınıza takılan, merak ettiğiniz tüm soruları yorum kısmından bizlere sorabilirsiniz. Uzman doktorlarımız tüm sorularınızı cevaplayacaktır. Şimdi videomuza devam edelim.
Kimler grip aşısından kaçınmalı? Özellikle gebeliğin ilk 3 ayında önermiyoruz. 6 ay altındaki bebeklerimize önermiyoruz. Ciddi yumurta alerjisi olan hastalarımıza önermiyoruz. Ve bir de grip aşısı olduktan sonra alerjik reaksiyon görünen hastalarımızda, gözlemlediğimiz hastalarımızda da bu aşının artık yapılmasını tavsiye etmiyoruz. Grip aşısının her yıl tekrar edilmesi gerekiyor. Neden? Çünkü virüs her yıl mutasyona uğruyor. Bu virüsteki değişimi Dünya Sağlık Örgütü izliyor ve buna uygun önerilerde bulunuyor. Aşı tekrardan hazırlanıyor. Bu nedenle de biz hastalarımıza her yıl aşının yapılmasını öneriyoruz. Aşının bazı komplikasyonları oluyor. %15 ila 20 oranında yapıldığı yerde şişlik, kızarıklık ve ağrı oluşabiliyor. %1'in altında da sistemik bir yan etki olan kas ağrısı, ateş, halsizlik görülüyor. Biz her zaman aşılarımızı tam teşekküllü bir sağlık merkezinde ve hekim kontrolünde öneriyoruz. Herkese sağlıklı bir kış mevsimi diliyorum.